Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Jülide.
Kahve mi alacaksın?
Hı hı, evet.
Bunu alabilirsin. Güzel kadınların beklemesi doğru olmaz.
Pekala. Teşekkür ederim.
Boşuna uğraşıyorsun.
Hı? Ne?
Jülide çok akıllı ve farklı bir kadındır. Kolay lokma değildir yani. Neyse, görüşürüz.
Gestapo bunu sana karşı yapmıyor.
Bana karşı değilse neden iki gündür bu masada oturuyorum?
Amacı seni hırpalamak değil, bizi korumak.
Nasıl yani?
Yani biz Hasan'la çok yakınız. Ve olanların bizi de etkilediğini düşünüyor. Bir an önce atlatabilmemiz için bizi meşgul etmeye çalışıyor. O kendine özgü biri. Ve kendine özgü metotları var. Ve birine haksızlık yapmak asla onun metotlarından biri değil. Maalesef birkaç gün daha burada oturacaksın. Ama bir gün ihtiyacın olduğunda seni de koruduğunu göreceksin.